Evet arkadaşlar, basınç etkinliğine devam ediyoruz. İlk olarak boşluk doldurma sorularımız var. Hemen bunları yanıtlandıralım. Şimdi katı bir maddenin zemine yaptığı basıncı bulabilmek için cismin ağırlığını ve neyi bilmemiz gerekiyordu? Yüzey alanını. Hemen buraya ne yazıyoruz? Yüzey alanı. Yüzey alanı. İkinci soruya geçtik. Basınç birimi neydi? Paskal'dı. Hatta biz bunu neyle gösteriyorduk? P harfiyle gösteriyorduk. Bunu da yazdık. üçe geçtik. Açık hava basıncını deneyle ölçen ilk kişi kimdi? Torricelli'ydi. Ne yapmıştı? Deniz kenarında bu deneyi yapmıştı. Civa kullanmıştı, boru kullanmıştı ve bu sayede deniz seviyesinde sıfır derecede bir atmosfer altında yetmiş altı santimetre civa diye neyi ölçmüştü? Açık hava basıncını ölçmüştü. Ne diyeceğiz biz buna? Torricelli. Hemen ardından diğerine geçtik. dört dedik. Berber koltuğu hangi prensibe göre çalışıyordu? Sıvıların basıncı aynı şekilde iletmesi için kullanılan Pascal prensibini kullanıyordu. Hemen bunu da yazdık. Hatta bunun sonucunda ne yapıyorduk? Küçücük bir kuvvetle çok büyük bir ağırlığa sahip bir cismin yerini değiştirebiliyorduk. Hidrolik lifler gibi veya araçların fren sistemleri gibi diyebiliriz. Hemen beşe geçtik. Bize demiş ki nokta nokta birim yüzeye etki eden dik kuvvettir. Bu konunun ismi neydi? Basınçtı değil mi? Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvetti. Hemen yazdık. altıya geçtik. Sıvı basıncı nelere bağlıydı? Hemen formülünü yazalım. P eşittir ne diyorduk? H, D, G. O zaman ne var burada? Yükseklik var, yoğunluk var ve yer çekimi var. Bize ne demiş? Sıvı basıncı yükseklik ve yoğunlukla ne olacak? Doğru orantılıdır. Bunu da yazdık. Hemen kaydırdık. Ve açık hava basıncı neydi? Ne kadardı? Deniz seviyesinde yetmiş altı santimetre civaydı. Hatta diğer adıyla biz buna ne diyorduk? Ya da yetmiş altı santimetre civayı başka nasıl gösteriyorduk? bir A T M basınçla diye söyleyebiliyorduk. Sonra sekize geçtik. Pipet ile içecek içmede ne, hangi basınç söz konusuydu? Açık hava basıncı söz konusuydu. Çünkü niye? Mesela şuraya bir şekil çizelim. Ne oldu mesela? Sen, senin burada bir meyve suyu kutun var. İçinde pipet var. Ne oluyordu? Buna açık hava basıncı etki ediyordu. Basıyorduk biz buna. Bir de kuvvet uyguluyorduk ve böylece ne oluyor? Pipetten yukarıya doğru biz onu çekerken ne yaptık? Belli bir basınç uyguladık ve ne yaptık? O pipetle içeceğimizi içtik. Hemen dokuza geçtik. Şurayı sileyim ama öncelikle.
Hı. Sıvıların basıncı aynen iletebilme özelliğine az önceki sorulardan birinde de vardı. Neydi? Basıncı aynı şekilde iletiyorsa biz burada ne kullanıyorduk? Pascal prensibi kullanıyorduk. Pascal prensibi denir. Ne yaptık? O basıncı ilettik. O özelliğinden yararlandık. Küçücük, ufacık bir kuvvetle ne yaptık? Çok büyük bir şeyin ya yerini değiştirdik ya koskoca bir aracı durdurduk. Bu şekilde örnek verebilirim. Yine içi hava dolu enjektörün ağzı kapatılıp sıkıştırılırsa içindeki ne azalacaktı? Hacim azalır değil mi? Yani şimdi şöyle söyleyebilirim. Eskiden çok büyük bir alana sahipken sen bunu bastırdıkça, üzerine kuvvet uyguladıkça ne yapıyorsun? Küçücük bir alana sıkıştırıyorsun. Sen orada aslında ne yapıyorsun? Basıncı, içerideki basıncı arttırıyorsun ama ne oluyor? Hacim azalıyor. Hatta bundan dolayı e, ne oluyor? İçerisi, içeride böyle bir yerden sonra artık sıvılaşmaya başlıyor oradaki hava. Bu piknik tüplerindeki ya da yangın tüplerindeki bahsettiğimiz şey buydu değil mi? Ne oluyor çünkü? Sen üzerine basınç uyguluyorsun, hacmi e, azaltıyorsun. Basınç uyguladıkça hacim azaldı ve ne oldu? O, o içerideki gaz sıvılaşmaya başlıyordu. Bunu da böyle söyledik. Sonra ardından demişiz ki doğru yanlış sorularına geçiyoruz. Burada da ilk soru bize demiş ki bıçağın ağzının bilenmesi basıncı arttırmayı sağlar. Evet, bu sayede ne yapıyoruz? Biz meyveleri ya da sebzeleri doğrarken rahat bir şekilde doğrayabiliyoruz. Buradaki maksat ne? Sivrilttikçe basıncı arttırıyoruz ve daha iyi şekilde doğruyor. O yüzden buna ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. İkinci soruya geçtik. Demiş ki iş makinelerinin palet kullanması ve yere yapılan e, basıncı azaltır demiş. Şimdi baktığınız zaman palet kullanımı neyi yapıyordu? Yüzey alanını arttırıyordu. Senin üzerinde tonlarca ağırlık da olsa yüzey alanını arttırdığın için ne yapıyor? Yere yaptığı basıncı azaltıyor. Ama mesela palet yerine daha ince tekerler kullanırsa ne olur? Üzerine çok büyük bir ağırlık olduğu için o yere saplanabilir. Biz bunu önlemeye çalışıyoruz. O zaman paleti neden kullandık? Yüzey alanını arttırmak için. Bu sayede de ne yaptık? Basıncı azalttık. O yüzden buna da ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. Hemen üçe geçtik. Bize demiş ki parfüm şişelerinde sıvı ve gaz basıncı vardır. Evet, ne oluyordu? İçerisinde yüksek miktarda basınç sonucunda ne yaptık? O gazı sıvı bir hale getirdik. O yüzden buna da doğru diyoruz. Hemen ardından dörde geçtik. Torricelli deneyinde civadan daha az yoğunluklu sıvı kullanırsa sıvı seviyesi artar. Evet, ben size ne demiştim ders anlatırken? Civa kullandığımız zaman küçücük boru bizim işimizi görürken sıvı kullansaydık, yani su kullansaydık mesela hemen hemen yaklaşık on buçuk metreye kadar, yani böyle bir uzunluğa sahip bir boru kullanmamız gerekiyordu. Ama civa kullandığımız zaman bu miktar az olduğu için daha iyi gözlemleyebiliyorduk. O yüzden buna da ne diyeceğiz? Doğru diyeceğiz. Hemen bunu da yazdık. Ardından diğer soruya geçtik. Bize demiş ki Magdeburg deneyi açık hava basıncını göstermek için yapılmıştır. Evet, ne yapıyorduk? İçerideki havayı, o iki kürenin içerisindeki havayı vakumluyorduk ve birbirleriyle ne oluyordu? Yapışıyorlardı değil mi? Yapıştıktan sonra da istediğimiz kadar büyük kuvvetle uygulasak onları ayıramıyorduk. Çünkü niye? Açık hava basıncı üzerlerine etki etmiş oluyordu. O yüzden buna da doğru diyeceğiz.
Hemen ardından altıya geçtik. Bize demiş ki sıvı basıncı kabın şekline göre değişir. Hayır, ben size ne demiştim? Sıvı basıncının etkenleri nelerdi? P eşittir H D G diyorduk. Yükseklik etkiliydi, yoğunluk etkiliydi ve yer çekimi ivmesi etkiliydi. Ama ben size kabın şekline dair hiçbir şey söylemedim. Önemli olan suyun bulunduğu yükseklik miktar. O yüzden buna ne diyeceğiz? Yanlış diyeceğiz. yediye geçtik. Bize demiş ki kapalı kaplardaki gazın basıncı manometre ile ölçülür. Şimdi baktığın zaman da kapalı kap dediğine göre zaten ne yapacağız? Manometre ile ölçeceğiz. Ama açık hava basıncını neyle ölçüyorduk? Barometre ile. Onu da unutmayın. Buraya yazayım. Barometre ile. Bunu unutmuyoruz. Ama kapalı kaplardaki gaz basıncı neyle ölçülüyordu? Manometre. O yüzden buna da doğru diyeceğiz. sekize geçtik. Demiş ki cıva seviyesi borunun kalınlığına bağlıdır. Hayır, ben ne demiştim? Borunun kalınlığı, inceliği, kesit alanı, işte yüksekliği, alçaklığı, bunlar bizim için önemli olan, önemli değil. Önemli olan o çevrede bulunan açık hava basıncının etkeni. Deniz seviyesine ne kadar yakınız ya da ne kadar uzağız. O yüzden buna ne diyeceğiz? Yine yanlış diyeceğiz. dokuza geçtik. Demiş ki ayak numarası değişmeyen bir kişi kilo verirse yere yaptığı basınç azalır. Şimdi mesela şöyle düşünün. Diyelim ki P eşittir. Ee, ne diyecektik biz mesela? F bölü S dedik değil mi? Buraya mesela kuvveti yazdık. Diyelim ki o kişi kaç kilo olsun? otuz kilo olsun. Yüzey alanda ne olsun? Yani ayak numarasını hani düşünmeyin. Şöyle kesit alanı olarak verelim. beş diyelim. otuz bölü beşten ne oldu? altı. Bu kişi diyelim ki zayıfladı. Durun şurayı hemen açayım bir dakika. Bu kişi diyelim ki zayıfladı ve ne oldu? Mesela yirmi kiloya düştü. Yüzey alanı halen, yani ayak numarası halen aynı. yirmi bölü beşten ne oldu? beş oldu. Önceden basıncı altı iken kaça düştü? beşe düştü. Yani o kişinin ayak numarası, yani e, arttır şey ayak numarası sabitken kilosunu arttırırsak, yani ağırlık artacağı için bizim yere yaptığımız basınç da ne olacak? Artacak. Ama bize ne demiş? Azalır demiş, yanlış söylemiş. Tam tersi ne olacak? Artacak. Ama mesela bunun yerine şöyle yapsaydı. Diyelim ki basınç mesela otuz kiloydu. elli kiloya çıktı. Bu kez ne yapardık? Biz oraya yaptığımız basınç artardı. Çünkü basınç ağırlıkla doğru orantılı ne oluyor? Artıyor. Hemen onuncu soruya geçtik. Bize demiş ki kamyonetin teker sayısının fazla olması basıncı arttırır. Hayır, aksine ben size ne dedim? Azaltırdı. Sebebi ne? Üzerindeki ağırlık fazla olduğu için tekerlerin, yani yüzey alanını arttırıyorduk teker sayısıyla orantılı şekilde. Bu sayede yere yaptığımız basınç azalıyordu ve oradaki gömülme miktarını ne yapıyordu? Önlüyordu. Bu da ne yaptı aslında? Basıncı azaltmaya yönelik bir çalışma olacaktı. Şimdi burada ne yaptık? Bu konumuzu sonlandırdık. Şurayı biraz temizleyeyim. Bu konuyu ne yapın? Bol bol sorusunu çözün. Çünkü önemli bir konu ve genellikle katı basıncıyla sıvı basıncını karıştırıyorsunuz. Bazı yerlerde kabın şeklini aldanıyorsunuz. Bunlar bizim için önemli değildi. Yine konuyu tekrar edin. Üzerine güzelce soru çözün. Bu çözdüğüm soruları da kendiniz ayrıntılı olarak dinlerseniz, not alırsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Ve burada basınç konusunu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.